Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra karşınızda yine sizin sevdiğiniz güzel bir challenge'la 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Egemenciğim var. Egemenciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Görmüş olduğunuz gibi yayındayız. Yayındakilerin size bol bol selamı olmasa dahi selamlıyorlar işte. Biz hemen maça geçelim.
Kaç like?
Dur oğlum, adamlara bir soralım önce. Ne içeriği bu? Biz ne anlatıyoruz? Bir içeriği anlat. İçeriğimizi bilmeyenler için tekrardan anlatıyorum. Altın gol challenge yapacağız. 3 maç atacağız ve kaybeden kişi 3 maçın sonucunda yenilen kişi bir adet epik silecek. Hadi bakalım.
Yenenmeli zaten.
Aynen kardeşim. Biz ilk maça geçelim. Bakalım kim yenecek. Bu arada bu videoların devamını istiyorsanız sağlam bir like atmayı, kanala da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricam.
25 like 25.
25 like. 25 like gelsin. Hadi videoya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi kadroları da şöyle bir göstereyim. İkimizin kadroda da kalede Messi var. Tabi onunki 101 Messi, benimki 106 Messi. Bir tık ben biraz daha avantajlıyım. Hadi bakalım maça geçelim. İlk maçta kim yenecek?
Arkadaşlar bu ara avans verebilirim.
Tabi. İlk golü şöyle bir sen 10 dakikada bir ye de.
<laughs> Göreceğiz.
Hocam maçımız şöyle başladı. Bu arada bilmeyenler için ceza sahası dışından diye söylediğimi hatırlamıyorum. Ceza sahası dışından oynuyoruz.
Bir dakika bir dakika. Reis hatırladı.
Dur, hayır. Hayır, yapma onu.
Çok vurdum çok vurdum çok vurdum.
Sen liberal misin de yapacaksın ha?
Ana çok.
Sen liberal misin de.
Bekle bekle.
Hayırdır oğlum?
Reis hatırladı. Oyunu kastırıyor bu ara. Benlik bir sorun değil.
Bu seriye gelen herkes oyunu kastırıyor diyor. Tabi karşılarında Yudgen'i göre <clears throat> yapma.
Zaten kastırıyor. Bak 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 bak.
Gol geldi, hayırlı olsun. Ulan bu bölümde ben yeneyim lan.
Ay.
Al.
Ne oldu?
Aha.
Hayır.
Vur oğlum.
Sen kime gol atıyorsun Toye?
Hayır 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 hayır. Geliyor. Tut onu. Çok güzel. Verdim Seedorf. Tak. Verdim Cruyff'a. Cruyff'tan Salah'a.
Salah gel buraya koçum.
Oyunculara bir şey olmuş usta. Hayır.
Ronaldo. Gol! Baba atar baba.
Neden ben? Neden? Yani niye ben bu videolarda sürekli ben yenilmek zorundayım? Her videoda
Ronaldo baba.
konuştuğumuz mistik şey. Neden hep ben yenilmek zorundayım? Epic silme ustası demiş bir de.
Adıma bak adıma.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Saplamaya
Gidelim ikinci maça, alalım intikamımızı. Ben bu sefer kendime güveniyorum.
biz buraya yenilme değil, yenmeye geldik.
Bu sefer bu videoda Epi'yi silen taraf ben olmayacağım. Epi'yi ben silersem öyle.
Tabii tabii.
Bir şey vermiyorum, iddialı değilim.
Turan gitti.
Hadi ikinci maça geçtik. İkinci maçımız şöyle başladı. Şu maçı ben bir alayım. Egemen ilk maçı yendim diye gaza geldi.
Oo hoca. Hoca kazdırıyor.
Hop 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 al.
Aa!
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kaleci. Messi.
Aa. Sanki vuruldu. Dur yapma.
Hocam ne yapıyor?
Gel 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 gel.
Haydi. Lamine Yamal.
Tak. Tak. Oğlum oynayamıyorum. Ne oldu lan bana?
Haydi. Be.
Reis şüphelendi. Reis korktu. Reis altına sıçtı. <clears throat>
Geldi geldi, gol geldi.
Aynen. Vurma oğlum oradan da. Hey. Ha. Oradan da vurma dur.
Oy.
<laughs> Öyle vurma. Kasıyor.
Yalan aga. VPN açmış. Oo bu ne bu ne?
Al ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor, kastırıyor.
Sizdeki bu kayma merakı ne lan böyle? Al.
Ne bileyim. Arkadaşlar kastırıyor.
Al.
Hileci aga, VPN açmış ya. Momentum momentum.
Ben dedim. Bu şeyde APC'den ben olmayacağım. Sen olacaksın. Ben dedim.
Rahat rahat. Bir bir daha bir bir.
1-1 oldu. Daha bekle, geliyorum. Sen bekle oğlum.
Arkadaşlar izleyin şimdi. Egemen Baba Piro açıyor modunu.
Tabii. Egemen Baba Piro de, şey.
Bekle bekle.
Hadi 3.
Tam ters oldu bekle.
maça geçelim. Baba 3. maçımız şöyle. Benim yeneceğim ikinci maç diyelim daha doğrusu. Başladı bak.
Kastırıyor kastırıyor kastırıyor.
Bak her şey kastırıyor diyor. Al sana kastırma. Al.
Vallahi kastırıyor.
Al.
Kastırıyor vallahi kastırıyor.
Al.
Hileci. Hileci. Hileci vallahi hileci. Ben kaymam aga, bu ne?
Atarım. <laughs> Acımam. Acımam. 2 oldu.
Bekle. Bu ikinci ama aslında.
Tabii. Acımam.
Şimdi izleyin.
Hile açtım. Egemen'i yendim.
Aa ne diyor?
Video başlığı çıktı. Benim için son maça geçelim hocam ha. Romario verdim. Tak.
Oha vallahi kastırıyor bu, hile açmış.
Usta her maçta kastırıyor demesin ama.
Vallahi hile açmışsın, kastırıyor.
Bende niye kasmıyor?
Bak bak momentum.
Tabii.
Hop şöyle çalım is coming.
Dur usta, bu buradan vurur atar matar şimdi. Şunun elinden al bir topu.
Vallahi oo hocam sarı kart.
Dur.
At hop. Hop. Ya sal beni hoca. Sal beni de gideyim.
Attırmam.
Yok mu buradan vurmam?
Ya imkansız atamazsın.
Al.
Hakan Çalhanoğlu musun?
Aa lan köşeye vursam belki girebilirdi. Neyse zaten
Oha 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 kastırıyor.
çok uzun sürmeyecek zaten, merak etme. Yani.
Yarıda kaldı.
Bacım ver. İndir lan.
Oha ne diyor?
Seedorf. Verdim Costa Curta hadi. Tak. Geldim geri. Ulan. Ulan ulan şuradan bir bombacı olacak. Vuracağım falan bir şeyler. Ulan.
Aa, neden atamıyorum?
<laughs> Ya yavaş bas lan. Adamın tuşa basışı geldi abi. Dur. Magalhães, Seedorf. Tak. Oh. Oh. Messi. İndir. Osi. Tak.
Hayır.
Hop. Hop.
Yok yok yok. Hayır. Oo, hocam nereden vuruyor hocam?
Hop. Yatırdı, vurdu, gol.
Hocam nereden vuruyor ya? Abi ceza sahası içinden izle pozisyonu.
Yatırdı.
İzle izle.
İzleyelim, izleyelim, izleyelim. Üf.
Vallahi ceza sahasından vurmuş, çizgi değmiş ayağına.
Ya yürü git ya. Oh.
O yuvarlak şeyin orada da oluyor abi.
Allah'ım şükürler olsun.
Vallahi ben saymam.
Allah'ım şükürler olsun. İlk defa bir challenge'da ben epic silmiyorum.
Allah kahretsin. <laughs> Of.
Sil. Çıkar göster, sil epi'yi. O epic silinecek. Nasıl keyifliymiş lan epic sildirmek. Egemencim. Hadi bakalım epic'ini sil bakayım bir şuradan. Sen de bir keyiflenelim değil mi? Epic diyoruz oğlum, menajeri niye siliyor? Manyak.
Of.
Ribery'i mi sileceğim? Ribery'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Canım yoldaşım yedeklerimde bile bulundurmuyorum ama Ribery'i severim.
Evet.
O yüzden <laughs> bay bay.
Oh. <laughs> Sil. Sil. Hadi.
Sildim.
Hey hey hocam. Sil lan. Adam geri çıktı usta, bizi kandırıyor. Sil ha. Yeter artık.
<laughs> Hazır abi şunları alayım.
Adam onlar eve mi götüreceksin, ahirete mi götüreceksin? Ne yapacaksın onları? <laughs> Allah Allah.
Bunları almazsam olmaz.
Allah'ım ya.
YouTube tayfa siz de duyun.
Mezun tayfa.
Hile açtı, beni aldı. Yani beni alamazdı normalde işte.
Tabi tabi tabi. Sil. Sil.
Oh. <laughs> İçimin yağları eridi usta. Yazık lan çocuğun kadroda kötüydü zaten. Hocam videomuzun sonuna geldik. Güzel bir videoydu. İlk defa yenilmedik. Bir şeyler yaptık hocam. Yani biz de birileriyiz.
Hile açarak yendi.
Güzel bir like atarsanız sevinirim. Egemencim, son sözü sana bırakayım.
Valla YouTube tayfa chat dinasın kayıtlar da var. VPN açtı, hile açtı, beni yendi. Diyecek sözü bulamıyorum. Bu kadar.
Tabi tabi tabi. Bak VPN açtı diyor. Bak görüyorsunuz mu? Üstte zaten VPN olduğumuz belli olurdu. Ben kanıtım.
Yok gizlemiş.
Ben kanıtıyla buradayım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Dava edeceğim Yudgen'i.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Sus.
Dava edeceğim. Hile açmış.
<laughs> Dava mava diyor bir de. Ayıp. Yenilgiyi şey yapamadı.
Beni yenemez normalde.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.